Rüzgarlı Tepe 104. Bölüm Fragman Analiz. Halil Zeynep'e bir süre yemek içmek, bulutları izlemek, kuş cıvıltılarını dinlemek dışında hiçbir şey yapmanı istemiyorum diyecektir. Bugün onun günü olduğunu söyleyecektir. Zeynep ise bizim günümüz demek istedin herhalde deyince Halil ikimizin günü diyerek düzeltecektir. Halil Zeynep için karavan tutup burada kısacık vakit geçirecek değildik herhalde diyecektir. Zeynep Halil'e çok şaşırtıyorsun beni diyerek mutluluğunu ifade edecektir. Halil balık tutmayı seviyorsun diye yaptım deyince Zeynep benim için bu kadar zahmete girmişsin diyecektir. Buna hiç gerek yoktu. İnan bana diye ikna etmeye çalışacaktır. Halil ise buna katılmıyorum diyecek. Sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun diyecektir. Bunu sık sık kendisine hatırlatmasını bekleyecektir. Zeynep Halil'e bugün bizim için milat olsun diyecektir. Halil ise söz mü deyince Zeynep söz diyerek barışmalarını kutlayacaklardır. Ve eskisi gibi birbirlerine kaba davranmayacaklarında anlaşacaklardır.